Emre, sen okula böyle mi geleceksin?
Ne var kızım? Üzerime biraz çeki düzen verdim. Ne olmuş yani? Vay be, amma da yakışıklı oldum ha.
Emreciğim, Yağmur haklı. Okulunuzun giyim kurallarına uyman gerekmiyor mu?
Aman hepimiz aynı giyiniyoruz. Bence bu çok sıkıcı. Herkes gibi giyinmek zorunda değilim.
Hadi bakalım aşağı.
Çok iyiyim, ben havalıyım. Okulun tek kralıyım. Kimse bana dayanamaz, yanıma bile yaklaşamaz.
Hadi.
Ay, gıcık.
Hayırdır Emre, bugün okulda gösteri falan mı var?
Ya.
Hı hı.
Yani okula böyle mi gideceksin?
Evet baba, çok havalıyım ama değil mi?
Havalı mısın bilemem ama çok garip olduğun ortada. Oğlum böyle karanlıklar prensi gibi okula gitmene müdür bir şey demez mi?
Aman ya baba, sabah sabah moralimi bozmasana. Bu benim yeni imajım.
Yeni imajın mı?
Evet baba, yeni imajım. Sıkıldım artık kurallardan. Hepimiz robot gibi aynıyız. Oysa ben imajımla kişiliğimi yansıtmak istiyorum.
Senin kişiliğin bu mu yani?
Çok çılgınca değil mi? Yaratıcı ve eğlenceli.
Tövbe estağfurullah. El alemin çocuğu büyüdükçe akıllanır, bizimki büyüdükçe deliriyor.
Bana bak Emre, hemen yukarıya çıkıp üzerini değiştiriyorsun.
Ya ama baba.
Aması falan yok. Okulunu bitir, eline ekmeğini al. Ondan sonra ne istersen onu giy. İstersen hiçbir şey giyme, umurumda değil. Ama şimdi hemen okul kıyafetlerini giyiyorsun. Şu saçını da doğru dürüst tara, hadi.
Ama baba ya.
Emre'ye itiraz istemiyorum. Çok ciddiyim, hadi.
Uf aman ya. Ne giyeceğime karar veremiyorsam neden yaşıyorum ki ben? Kölelik bu resmen ya.
Al kızım.
Ne oldu Makbuş?
Kızım şu üstüne başına baksana.
E ne varmış? Ev kıyafeti işte.
Onu anladım da şu saçının başının haline baksana. İnsan bir tarar şekil verir. Bu ne böyle bakımsızlık?
Çok mu kötü görünüyorum?
Eh yani.
Hakan beni böyle beğenmez değil mi?
Bakımsız kadını hiçbir erkek beğenmez kızım.
Sence Hakan bu halimi fark etmiş midir?
Kör değil ya, tabii fark etmiştir.
Of, nerede kaldı bunlar? Neredeyse ders zili çalmak üzere.
Evet. Hadi Hulusi.
Bak geliyorlar işte.
Tamam tamam.
Neden geç kaldınız? Gördünüz mü? Özge'ye yakalandık işte.
Ne yapayım? Ayakkabı ayağıma öyle büyük geliyor ki ikide bir çıkıyor.
Neden bu kadar büyük ayakkabı aldın sen de?
Ben almadım ki, babam almış. Seneye de giyersin dedi.
Uf, bu kadar da fazla ama. Her şeyimize karıştıkları yetmiyormuş gibi giyimimize de karışmıyorlar mı? Deli oluyorum ya.
Ne yani? Ailelerimizin bize karışmamasını mı istiyorsun?
Kızım hemen gıcıklığa başlama. Tamam biliyoruz. Onlar birçok şeyi bizden iyi biliyorlar ama izin versinler de kendi giyeceğimiz ayakkabıya da kendimiz karar verelim.
O biraz da Hulusi'nin suçu. Söyleseymiş bu ayakkabı bana büyük diye.
Söyledim Özge ya, duymadın mı?
Yok, bu böyle olmayacak. Ailelerimize bize bu kadar karışmalarının doğru olmadığını anlatmalıyız.
Büyüdüğün zaman istediğini yaparsın. Ama şimdi onlar ne isterse öyle davranmak zorundasın.
Sen büyüklerden yanaysan bizim yanımızdan git o zaman. Böylece hepimiz rahat ederiz. Buldum. Hayatımıza bu kadar karışmamalarını anlatmanın bir yolunu buldum. Grev yapacağım.
Grev mi? Ne grevi?
Onların beni çocuk olarak görmemeleri için bundan böyle aynı büyükler gibi davranacağım. Onlara muhtaç olmadığımızı kanıtlayacağım.
Bu hayatımda duyduğum en saçma şey, şaka gibi.
Hadi oradan.
Peki bunu nasıl yapacaksın?
Görürsünüz. Görürsünüz bak. Onlara ihtiyacım olmadığını kanıtlayacağım. O zaman ne kadar çocuk olsam da benim de bazı haklarım olduğunu anlayacaklar.
Saçmalama Emre, bunu asla başaramazsın.
Görürüz bakalım. Bence kesinlikle siz de benim yaptığım gibi yapmalısınız.
Ben yapacağım. Ama o zaman yemeklerimizi kendimiz yapmamız gerekecek. Sonra çamaşırımız, ütümüz. Ben bunları yapamam ki.
Ya?
Hem o zaman harçlık falan da kabul etmemek gerekir.
Hı hı.
Hulusi doğru söylüyor. Madem grev yapacaksın, kendi başının çaresine bakmak zorundasın.
Yok yok, ben vazgeçtim.
Bunun ne kadar mantıksız bir şey olduğunu anladın demek.
Hayır, ben kararlıyım.
2 gün boyunca büyüklerden hiçbir şey istemeden bir yetişkin gibi davran, ne istersen yaparım.
Anlaştık.
Emreciğim, bir saniye gelir misin yavrucuğum?
Tabii öğretmenim.
Kulina Hanım'ı bugünlerde hiç görüyor musun yavrucuğum? Size gelip gidiyor mu?
He, şu mesele.
Farkında olmadan ona karşı bir terbiyesizlik yaptım da.
Sadece ona karşı mı öğretmenim? Kulağım hala acıyor vallahi.
Aa, özür dilerim çocuğum, özür dilerim. Bana ne oldu anlayamadım. Kulina Hanım'a bir an önce ulaşıp özür dilemem ve beni bağışlamasını istirham etmem gerekiyor.
Vallahi öğretmenim Kulina Hanım size çok kızmış.
Ya deme.
Ya ama en çok da benim kulağımı çekmenize kızmış. Bakın bir kulağım öbüründen daha büyük.
Özür diledim ya çocuğum, dedim ya. Bana ne olduğunu anlayamadım bir türlü. Yani şimdi beni Kulina Hanım affetmeyecek mi?
Hiç sanmam.
Böyle. Aynen öyle.
Ah ya Rabbim.
Hadi iyi dersler.
Kulina Hanım, kendimi size nasıl affettireceğim? Emreciğim, bir saniye gelir misin yavrucuğum?
Tabii öğretmenim.
Kulina Hanım'ı bugünlerde hiç görüyor musun yavrucuğum? Size gelip gidiyor mu?
He, şu mesele.
Farkında olmadan ona karşı bir terbiyesizlik yaptım da.
Sadece ona karşı mı öğretmenim? Kulağım hala acıyor vallahi.
Aa, özür dilerim çocuğum, özür dilerim. Bana ne oldu anlayamadım. Kulina Hanım'a bir an önce ulaşıp özür dilemem ve beni bağışlamasını istirham etmem gerekiyor.
Vallahi öğretmenim Kulina Hanım size çok kızmış.
Ya deme.
Ya ama en çok da benim kulağımı çekmenize kızmış. Bakın bir kulağım öbüründen daha büyük.
Özür diledim ya çocuğum, dedim ya. Bana ne olduğunu anlayamadım bir türlü. Yani şimdi beni Kulina Hanım affetmeyecek mi?
Hiç sanmam.
Böyle. Aynen öyle.
Ah ya Rabbim.
Hadi iyi dersler.
Kulina Hanım, kendimi size nasıl affettireceğim?
Öğretmenim birazdan zil çalacak. Ben en iyisi gideyim.
Otur Emreciğim, otur çocuğum. Kulina Hanım'a ulaşmak için bana yardım etmeni rica edecektim.
Bilmiyorum ki. Kulağımın acısı hala geçmedi. Geçici olarak sağır kalabilirdim.
Ama çocuğum, özür diledim ya.
Babam okulun yönetim kuruluyla görüşecekti ama ben engelledim.
Emreciğim, çok iyi yapmışsın. İnan bana bunca yıldır eğitim öğretim hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Sana söyledim ya, kendimde değildim.
Bilmiyorum. Babam yönetim kuruluna gitme konusunda galiba hala kararlı.
Kararlı mı? Aman hay aksi.
Ama şey...
Sakın, sakın ha. Varsa düşük olan notlarının yükseltilmesi konusunda bana hiçbir şey söyleme. Böyle bir şey yapmayacağımı kesinlikle bilirsin.
Yok canım, sadece şey... Teneffüslerde ticari bir faaliyette bulunmama izin vermenizi isteyecektim.
Anlamadım. Nasıl bir ticari faaliyetmiş bu? Anlaştık mı Emreciğim?
Ne kadar konuşacak acaba?
Ben sana izin veriyorum ama bu mektubu da Kulina Hanım'a vermeni rica ediyorum.
Bilmiyorum.
Sizi affedeceğini pek sanmıyorum ama yine de mektubu ona vereceğim.
Devam ederse servisi kaçıracağız.
Teşekkür ederim çocuğum.
Evet yani.
Ama sakın unutma Emi.
Unutmam öğretmenim.
Hı hı.
Müdürle ne konuşuyordunuz?
Nihayet bitti.
Seni ilgilendirmez.
Hadi servis kalkacak. Şimdi biraz acele edin.
Siz gidin, ben serviste gelmeyeceğim.
Nasıl yani, neyle geleceksin peki?
Çocukluk grevine şu andan itibaren başlıyorum. Siz gidin, ben otobüste geleceğim. Servisin parasını babam ödediğine göre bunu kabul etmiyorum. Artık her konuda kendi başımın çaresine bakacağım.
Şaka gibi.
Saçmalama, öyle şey olur mu?
Hadi Yağmur, siz gidin, ben kararlıyım.
Bırak şunu, nasıl olsa aklı başına gelecek. Hadi yürü.
Üf artık yani.
Müdürle ne konuşuyordunuz?
Nihayet bitti.
Seni ilgilendirmez.
Hadi servis kalkacak. Şimdi biraz acele edin.
Siz gidin, ben serviste gelmeyeceğim.
Nasıl yani, neyle geleceksin peki?
Çocukluk grevine şu andan itibaren başlıyorum. Siz gidin, ben otobüste geleceğim. Servisin parasını babam ödediğine göre bunu kabul etmiyorum. Artık her konuda kendi başımın çaresine bakacağım.
Şaka gibi.
Saçmalama, öyle şey olur mu?
Hadi Yağmur siz gidin, ben kararlıyım.
Bırak şunu, nasıl olsa aklı başına gelecek. Hadi yürü.
Üf artık yani.
Emre nerede?
O otobüsle gelecekmiş.
Neden?
Bilmem, grev yapıyormuş.
Ay ne greviymiş bu bacak kadar boyuyla.
Bundan sonraki yaşamını bir büyük gibi ailesinden hiç yardım almadan sürdürecekmiş.
Ay yeni yeni icatlar çıkarıyor bu çocuk canım.
Boşuna uğraşıyorsun. Gece yarısı korkup içeri kaçacaksın nasıl olsa.
Kızım ya sen kendi işine baksana ya, git başımdan.
Emre keşke önce babanla konuşsaydın.
Ben bir bireyim. Kendi kararlarımı kendim verebilirim. Babamdan izin alacak halim yok herhalde. Kendi ayaklarımın üzerinde durabildiğimi ona göstermeliyim ki bana karışmasın, anladın mı? Ya, ah. Ya. Makbuş buralarda bir yerde çekiç olacaktı.
Dur be evladım, başımıza iş çıkarma şimdi.
Üf, hadi Makbuş. Beni engellemeye kalkma. İstediğim alt tarafı bir çekiç.
Hay Allah, tövbe estağfurullah. İçeride alet çantasının yanında işte oğlum.
Dışarıda çadırda kalacaksın, onu anladık. Peki ne yiyip ne içeceksin? Hı?
Gelirken kraker, bisküvi falan aldım.
Hay aksi. Akşama da en sevdiğin yemek köfte ve patates kızartması vardı.
Ya.
Hı hı.
Hayır, sizden bir şey kabul etmem grevin kırılması demek olur. Birkaç güne kadar para kazanmaya başlayınca istediğimi yiyebileceğim zaten.
Bakalım daha neler duyacağız. Kızım içeriden servis tabağını getirir misin?
Hı hı, tamam.
Hadi canım.
Ah!
Ay acıdı mı?
Yok.
Emre boşuna uğraşıyorsun.
Bu yola baş koydum, asla dönmeyeceğim.
Yazık.
Oo.
Demek bizlerin yardımı olmadan yaşamaya karar verdin.
Evet baba. Bana kızmanı istemem ama benim de bazı haklarımın olduğunu anlatmanın başka yolu yoktu.
Yo, kızmıyorum. Aksine yaptığını çok cesurca ve kişilikli bulduğumu söylemeliyim.
Aman evladım, öyle şey olur mu? El kadar çocuk nasıl başının çaresine bakacak?
Hayır Makbuş Sultan. Madem Emre onun yaşantısıyla ilgili yaptığımız şeyler yüzünden ona karıştığımızı düşünüyor, o halde bırakalım istediği gibi davransın.
Aynen öyle.
Yani bizden bir şey talep etmeyeceksin, biz de sana karışmayacağız, öyle mi? Aslında bu pek doğru bir düşünce değil ama madem kararını verdin, bize de buna saygı duymak düşer. Makbuş, biraz daha patates kızartması alabilir miyim?
Tabii.
Oh, çok güzel pişmiş, nefis gözüküyorlar. Bunlardan da yiyemiyor olmam ne kadar kötü değil mi Emreciğim?
Birkaç köfte ve biraz kızartma yüzünden kararımdan vazgeçecek değilim herhalde. Beni asla kandıramayacaklar. Kim var orada? Kitap okuyayım bari.
Makbuş.
Böyle olmaz canım. Vallahi boğazımdan geçmiyor evladım.
Bana sorarsan hiç verme Makbuş. Yiyeceğini hiç sanmam.
Ne yapayım evladım?
Ya istemiyorum diyorum Makbuş ya. Neden anlamıyorsun?
Oğlum yemeden olur mu hiç? Bak içime sinmiyor. Hadi.
Makbuş, eğer bu yemeği yersem yaptığım grevin ne anlamı kalır söyler misin?
Hadi oradan kokarcam. Açlık grevi yapmak sana mı kalmış? İki lokma yiyiver, bir şey olmaz. Sonra devam edersin grevine.
Ben kraker yedim, tokum.
Hasbinallah. Bak ben buraya bırakıyorum. İster ye ister yeme. Tövbe tövbe. Her gün yeni icat çıkarıyorlar başıma. Aa, ne bu?
Olmaz.
Bakalım daha neler göreceğiz.
Uf, zaman bir türlü geçmek bilmiyor. Biraz sonra da en sevdiğim dizi başlayacak. Acaba misafirmiş gibi gitsem olur mu? Yok yok, ilk günden pes etmiş gibi olmayayım. Yani Makbuş, şu kızartmayı bırakmakla hiç de iyi yapmadın. Kim var orada?
Ah, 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 ah.
Şoker. Senin ne işin var burada?
Öldüm ya. Ah, ah, ah. Tabanlarım şişti. Ah, ah. Saatlerdir yürüyorum. Ah.
Neden sihirle gelmedin?
Ah, bilmiyor musun? Kulina benim tüm sihir güçlerimi aldı. Sonra da dünyaya postaladı.
Öyle mi?
Maalesef. Ben de sizin gibi sefil bir hayat yaşamak zorundayım artık. Hayırdır? Senin ne işin var burada? Ha? Seni de mi evden kovdular yoksa?
Hayır, burada yaşamayı ben kendim istedim.
Ah.
Bundan sonra kimseye ihtiyacım olmadan yaşayacağım. Böylece bana kimse karışmayacak.
Aferin. Sen tam benim kafadansın Emre.
Oo!
Ah, ah, o da ne?
Hayır, buna izin veremem. Sonra benim yediğimi zannederler. O zaman grevim bozulmuş olur.
Ama Emrecik, bak saatlerdir yürüyorum. Karnım o kadar aç ki. İnsafsızlık etme canım. Şundan iki çatal alayım, ne var?
Kesinlikle olmaz. Üzerime gelirsen avazım çıktığı kadar bağırırım ona göre.
Aman iyi, tamam tamam. Of. Nedir beni bu dünyadan çektiğim canım? Ah, ah, ah. Nasıl gidiyor bakalım? Nanacık nasıl?
Nana erkek oldu.
Aa, yapma ya. <laughs> Ne komik. Erkek oldu ha?
Boşuna numara yapma. Seni yaptığını biliyorum.
Ah.
Ayrıca benim için süper oldu. Hafta sonu halı saha maçına gideceğiz.
Ah. Peki Nana durumundan memnun mu?
Bilmem.
Ah. Ah. Ah.
Hop, sakın ha.
Açlıktan midem kazanıyor ya. Bir çatalcık alayım. Kimse anlamaz ya.
Olmaz dedim ya.
Ah. Ah.
Lütfen bırakır mısın kolumu Hakan? Uf ya of!
Simge durup dururken ne oldu şimdi?
Bu konuyu artık konuşmak istemiyorum. İyi geceler Hakan Bey.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi, rahat ol. Baba, birazdan sevdiğim dizi başlayacak.
Evet.
Rahatsız etmezsen misafir olarak gelip izleyebilir miyim?
Gel bakalım.
Birazdan geliyorum o zaman.
Ya Emre ya. Bak çok acıktım. Dayanamayacağım ama.
Aman Şoker, zaten kendi derdim başımdan aşkın. Bir de seninle uğraşmayayım. Şurada onurlu ve gururlu bir mücadele veriyoruz herhalde.
Ya açlıkla mücadele olur mu oğlum? İzin ver şundan bir çatal alayım ah.
Olmaz dedim.
Olmaz mı? İyi. O zaman ben de seni yerim.
<laughs>
Emre iyi misin?
Ah Emre, bu şiltenin üstünde nasıl uyudun?
Çok rahattım Makbuş, merak etme. Hadi Yağmur, okulda görüşürüz. Otobüste geleceğim, ders ancak yetişirim.
Emre oğlum, şu durumu biraz abartmıyor musun?
Ben bu konuda kararlıyım.
Endişelenmeyin. Bir gece daha dayanamaz, pes edecektir, göreceksiniz.
Gel vatandaş gel. Batan geminin malları bunlar, gel gel.
Bu kaça?
Borcuna dikkat et, sadece 2 YTL.
Al.
Bereket versin, yine bekleriz.
Bu ne kadar?
1 YTL. Teşekkürler. Gel vatandaş gel. Batan geminin malları bunlar. Her şey sudan ucuz. Hadi gel gel. Bari bir tane daha mal satayım. Tam 4 tane hamburger alacağım. Açlıktan ölmek üzereyim ya. Gel vatandaş gel.
Şaka gibi.
Gel vatandaş.
Emre ya ne yapıyorsun?
Ayakta kalmam gerek Yağmur. Yoksa bir gün daha dayanamam. Ekmek parası ne yaparsınız? Gel vatandaş gel.
Emre oğlum biraz gelir misin çocuğum? Kulina Hanım'a mektubumu ilettin mi?
Aa, unuttum.
Aa,
Şu sıralar çok zor bir dönemden geçiyorum öğretmenim.
ama bana söz vermiştin Emreciğim. Neyse, bir daha görürsen onu beklediğimi mutlaka söyle olur mu? Mektubu da vermeyi unutma.
Tamam öğretmenim. Gel vatandaş gel. Ne ararsan var burada. Gel.
İnanamıyorum ya.
Bütün teneffüslerde çalıştım. Ancak 2 hamburger parası kazanabildim. Uykusuzluktan da gözlerim kapanmak üzere.
Hey ufaklık, sen ver bakalım o paraları bize.
Nedenmiş? Ben bunları bileğimin hakkıyla kazandım.
Hadi oradan.
Ya ne yapıyorsunuz be?
Ya hadi, hadi al paraları, al paraları, hadi, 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 hadi kaçalım, kaçalım.
Bırakın be! Bırakın!
Emre iyi misin?
Sayılır.
Emre gel vazgeç bu işten. Okulunu bitir, bir işe gir. Ondan sonra her istediğini yap. Ama bence ayakların üzerinde durmak için daha çok küçüksün.
Galiba haklısın. Bana bir hamburger ısmarlar mısın? Çok acıktım.
E tabii ki de.